Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de irmik tatlısı yapacağım. Öncelikle 1 litre sütümü ilave ediyorum. Ardından 1 su bardağı irmik, 1 su bardağı toz şekerimi ilave ediyorum. Karıştırdıktan sonra ocağıma pişirmeye alıyorum. Koyu kıvam alana kadar bu şekilde muhallebimi pişiriyorum, irmikli sütlü. Sütle irmiğim kıvam almaya başladıktan sonra yarım şöyle yemek kaşığı katı yağ ilave ediyorum. 2 dakika daha bu şekilde pişiriyorum. 2 dakika daha piştikten sonra altını kapatıyorum. Kalıbımı sudan geçiriyorum ki rahat çıkabilmesi için. Şöyle kalıbımı sudan geçirdim. Şimdi malzememi döküyorum. Soğumasını bekliyorum. Soğuduktan sonra üzerine orman meyveli sosumu hazırlayacağım. Şimdi sosumu hazırlıyorum. Öncelikle 1 su bardağı su, bir pakette orman meyveli sosumu ilave ediyorum. Ocağıma pişirmek için alıyorum. Sosumu pişirdim. Sosum da soğuması için, ara ara kabuklanmaması için karıştırıyorum. Soğuduktan sonra kalıbımdan çıkaracağım ve üzerine dökeceğim. İrmiğimin üzerine şimdi sosumu döküyorum. Bu tatlıyı kakaolu da yapabilirsiniz arkadaşlar. İrmiğe kakao kullanıp üzerine de çikolata sosuyla süsleyebilirsiniz. Öyle de çok güzel oluyor. Bu şekilde harika oluyor. Hem hafif oluyor hem de tadı, görünüşü güzel bir tarif, hafif bir tarif, pratik, fazla dakikanızı almayacak. Hemen pişmesi 10 dakika alan bir tarif.
Şöyle kenarlarına da renk renk şöyle eti puf süslerinden pasta süsleriyle de süslüyorum. Şöyle de harika. Bakın arkadaşlar, ani gelen misafire harika, çok güzel soslu bir irmikli tatlı. Bir dahaki videomda farklı tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.